Söze girmeden, dile gelmeden, yüze gülmeden severim seni.
Türkiye, Şebnem Paker'i Eurovision yarışmasında tarihi bir başarıya imza attığı Dinle şarkısıyla tanıdı. Herkes büyük bir yıldız ve şöhret olacağını düşünürken o ortadan kayboldu. İşte öğretmenliği şöhrete tercih eden tek şarkılık bir yıldızın hikayesi.
Merhaba, ben Şebnem Paker.
Temmuz 1977'de İstanbul'da doğdu Şebnem Paker. Liseden sonra İstanbul ve Marmara Üniversitesi'nde müzik eğitimi aldı. Eurovision şarkı yarışmasına küçüklüğünden beri ilgisi vardı. Ajda'nın Petrol şarkısı en sevdiğiydi. Gün geldi, o da bu yarışmaya katılmak için harekete geçti. İlk olarak 1996'da aday oldu. Önce Türkiye elemelerini kazandı ve Oslo'da 5. Mevsim şarkısıyla Türkiye'yi temsil etti. 57 puanla 12. oldu.
Uyansa düşlerim, hayaller ölmeden.
İstediği dereceyi alamayan Şebnem Paker, 1997 Eurovision yarışması için tekrar kolları sıvadı. Bu kez Grup Etnik'le ortaklık kurdu. Sözü Mehtap Alnıtemiz, müziği Levent Çoker'e ait Dinle parçasıyla Türkiye elemelerinde birinci olup Dublin'de yeniden sahneye çıktı.
Gece bitmeden, yola düşmeden bulurum seni.
Şebnem Paker'in Dinle şarkısı gönülleri fethetti. 121 puan alıp 3. oldu. Böylelikle Türkiye'nin o zamana kadarki en büyük Eurovision başarısını elde etti. Şarkısı 3. olsa da hem Avrupa hem de Türkiye'de dillere dolandı. 20 yaşında olan Şebnem Paker de bu ünden payına düşeni aldı. Bu başarı ve dillere dolanan şarkısı nedeniyle Şebnem Paker müzikte yol almaya karar verdi. Aynı sene bir albüm yaptı ancak beklediği gibi gitmedi. 1998'de yeniden Eurovision'a katılmak isteyen ancak ulusal finallerde elenen Şebnem Paker sonra ortadan kayboldu. Eurovision başarısının ardından çoğu kişi müziği ve şöhreti neden bıraktığını merak ediyordu.
Oysa ki bu yarışma gerçekten çok büyük ve önemli bir yarışma.
Gerçek, Şebnem Paker'in yıllar sonra verdiği bir röportajla ortaya çıktı. Paker müzik sektörünü hırçın, paranın pulun hakim olduğu, ilişkilerin başarılı olmayı yönlendirdiği, çalkantılı bir sektör olarak tarif ediyordu. Bu yüzden bu dünyayı reddetme cesaretini gösterip para ve şöhret yerine öğretmenliği seçti.
Şimdilerde iki çocuk annesidir ve dolayısıyla da büyük zamanını buna harcar. Bundan da büyük keyif alır.
Şebnem Paker önce özel eğitim kurumlarında, 2004 yılından bu yana ise liselerde müzik öğretmenliği yapıyor. 2012 yılında da evlendi. İki kız çocuğu annesi olan Paker, şöhreti elinin tersiyle ise de Dinle şarkısıyla hala milyonların gönlünde yer alıyor. Belki zamanla ismim unutulur ama Dinle şarkısı hep hatırlanır diyor.
Albüm yapmayı aslında istemiyor değilim. Artık biraz tembelleştim. Yoksa eskisinden daha iyi şarkı söylüyorum.
1997'de Türkiye'yi tek şarkıyla sevince boğan Şebnem Paker, öğretmenliğinin yanı sıra ara sıra düzenlenen özel etkinlikler ve konserlerde bazılarımıza çocukluğumuzu, bazılarımıza gençliğimizi hatırlatan Dinle şarkısıyla izleyicisini nostaljik bir yolculuğa çıkarmaya devam ediyor.
Beni sevmiyor, bana gitmiyor.
Bize destek olmak ve daha fazlası için lütfen videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.